Ne var? Kadınlar ayrı giriş yerleri, erkeklerin ayrı. Şimdi bazıları yok efendim e, salonlara gitmeyelim, yok şunu yapalım, bunu yapalım diye böyle bir şeyler fitne çıkarıyorlar. Bunların derdi Efendi Hazretlerimizle ilgili bu gibi toplantıları protesto edip, boykot edip Efendi Hazretlerinin efendim razı olduğu bu gibi organizeleri efendim ne yapmak? İnsanların gözünden düşürmek. Size bir ilan yapıyorum. Kadınlar da iyi dinlesin. Kadın hocalar da iyi dinlesin. Erkekler de dinlesin. Allah için. Bak evvelsi gün Efendi Hazretleri'nin yanındaydım. Dün yine yanındaydım. Bayağı bir meseleler var. Çağrılıyorum, gidiyorum. Hepsine şahit oluyorum. Aklım başımda. Her şeyin farkındayım. Yani Allah'ın izniyle kan kandırılacak kadar bir ahmak biri değilim. Yani bunu nereden uyduruyorlar? Bir adam efendinin camisinde imam oldu diye veyahut Mahmut Usta Osmanoğlu'nun soyadını tutturdu diye, amcasının oğludur veya şudur veya budur diye veyahut efendim ben ondan okudum, ona bağlıyım diye, kim olursa olsun, hangi vasıflı olursa olsun, Efendi Hazretleri adına konuşma yetkisine sahip midir? Değildir. Ancak efendi bir şey buyurursa onu nakledebilir. Öyle mi? Ben size bu kadar ilan ve nakil yapıyorum. Bak o icazeti naklettim. Geldiniz. Efendi Hazretleri orada mıydı? Mutlu oldu mu? Gördünüz ekrandan bu kadar feyizli şey. E biz bunu uyduruyor muyuz? Kendi istiyor. Böyle olsun, böyle yapıyoruz. E şimdi yani bunları lütfen yanlış anlamayalım. Kimsenin efendi adına konuşma yetkisi yok. Yok efendim salonlara gitmeyin. Camiler daha sevap. Ya hangi cami alacak yüz bin kişiyi? O sıra hangi diyanet izin verir böyle bir şeye? Hangi cami alacak bunu? Efendi Hazretlerine soruldu. Ben yanındayım. Dediler Efendi Hazretleri böyle böyle büyük salon tutulacak. Çok kalabalık olacağı için izniniz var mı? Var buyur. Camiler almadığı için burada olsun. Buna kendisi izin verdi. E bu kadar dünyadan İslam alemi gelecek. Otobüs otobüs vilayetler akın edecek, gelecek. E milleti sokaktan bırakın. Ne yapacağız yani? Hangi cami alır bunu ya? E bundan dolayıdır ki efendim Efendi Hazretleri'nin bu usta izni var, rızası var. Ne zaman gelecek alimler? Sıralı onları soruyor. Onları bekliyor. Bu toplantıda İslam'a çok büyük hizmeti oldu. Hala da oluyor. Allah hizmetlerini daim etsin. Mahşer sabahına kadar kaim etsin. Allah çekemeyenleri efendim ona karşı böyle hareket düşünenler varsa Allah ıslah etsin. İslah mukadder olmayanların şerrinden muhafaza etsin. Yani ümmeti fitneye boğmanın bir lüzumu yok. Efendi Hazretleri varsa bir yerde hala oraya gitmeyin, gidilmeyecek diyorsa bir adam anlayın ki haindir. Efendi orada varken oraya gidilmeyecek diyen haindir. Kadın hoca da olsa, erkek hoca da olsa haindir.
Allah bunları ıslah etsin. Yani efendiye karşı bu direnişin nedir manası? Sultan sağ, başımızda duruyor. Her şeyin farkında, her dakika keramet gösteriyor. Yanına gidiyoruz, aklımız şaşıyor ya. Kapıdakini söylüyor, geleni söylüyor, şu kapıda gelmiş diyor. Her şeyden haberi var. Manen. Bu Allah'ın bir velisi, bir Gavs Hazretleridir. Bu zatı böyle normal insan gibi efendim ona bir şey diyorlarmış, o da tamam diyormuş. Ya öyle normal bir insan mı? Hadi tamam, gel seni de götüreyim de bir şeye tamam dedirtti. Öyle olur mu ya? Allah'ın razı olmadığı işe efendi razı olur mu ya? Onun için aman aldanmayın, aldatılmayın. Her tarafta ilanlarınızı yapın. Bu broşürleri de dağıtın. Efendi Hazretlerimizin kanatları altında yüzlerce binlerce alimin, velinin huzurunda inşallah çok feyizli bir efendim e, sunum olacak inşallah. Sohbet olacak inşallah. Allah Efendi Hazretlerimizden ayırmasın. Dünyada, ahirette. Bunu söylüyoruz. Ayrıca şunu duyuralım. Geçen Beyan Dergisi ve Guraba Dergisi ile ilgili bir konuşma yaptım. Bu konuşmadan dolayı yetkililer bizle görüşmek istediler. Biz de bu görüşmeyi kabul ettik. Burada birkaç saat görüştük. İşte efendim yanlış anlaşılma, şöyle oldu, böyle oldu. Biz de bazı durumları izah ettik. Onlar izah etti. Şu andaki, evet burada bir yanlış anlaşılma var. Hani biz dedik bir terörist demedik. Ama terörle irtibatı olan, insanlarla irtibatları olanlar var. Ben isim verdim mi? Yok, vermedim ama birileri üstüne aldı. Beni mi kastettin, onu mu kastettin? Ya mübarek, ben isim versem korkacak adam değilim. Ama isim vermedik biz, böyle bir şey demedik. Uyanık olun dedik. Ancak şimdi el değiştiği bu dergilerin, efendim Hüseyin Avni Hoca dedik, Kuraba dergisinin mesulü benim. Bundan yani mesul benim, bunu kontrol ediyorum. Bunda bir sakatlık olmayacak. Söz verdi İzmir'deki Hüseyin Avni Hoca Efendi. Ondan sonra Beyan dergisiyle ilgili yetkilileri geldi. Dediler ki biz böyle bir gizli ilişkilerimiz, tehlikeli bağlantılarımız yoktur. Biz bunları devraldık, yeni aldık dediler. Biz bu durumu size duyuruyoruz. Ondan dolayıdır ki bu yanlış anlaşılmaya son veriyoruz. Ama Arifan dergisiyle alakası yok. Arifan ayrı, efendim öbür dergiler ayrı. Ehli sünnet üzere hizmet edenlerin hepsinden Allah razı olsun. Ama ehli sünnete fitne karıştırmak isteyenlerin Allah şerrinden muhafaza buyursun. Bu şekilde bu ilanımızı da yapalım. Bir yanlış anlama olmasın. El değişme var. Bir e, efendim yeni bir e, dönüşüm var. Ondan dolayı inşallah bir yanlış olmayacağına dair bize söz verdiler, garanti verdiler. Yazılarında ehl-i sünnete muhalif ve böyle fitneci bir haberler çıkmayacak dediler. Biz de ondan dolayı bu yanlış anlaşılmayı düzeltmiş oluyoruz. Bu şekilde. E zaten siz ehli sünnet insanlarsınız. Yanlış böyle ilanlar bir şeyler olsa siz de anlıyorsunuz. Ama Arifan dergisi kendi başınadır, müstakildir. Hiçbir kurumla, kuruluşla irtibatı yoktur. Tek başınadır. Başka bir e, dergiyle irtibatı yoktur. Bunu da bu şekilde duyurmuş olalım. Ümraniye'de şube açıldı.
Ümraniye'de Arifan İmam-ı Azam Camisi var orada. Dergide görürsünüz. İmam-ı Azam Camisi'nin hemen karşısında büyük bir şube açıldı. Allah Arifan'ın şubelerini çoğaltsın inşallah. Her yerde bu kitaplar, bu hizmetler ulaşsın inşallahurrahman. Dergiye de sahip çıkın. Efendi Hazretlerimizin hayatını okudunuz inşallah. Güzel, kısa da olsa şimdi yüz elli sayfa kitap çıkıyor Efendi Hazretleri hakkında. O da baskıda. O gece Sinan Erdem'e yetişecek inşallah. Efendim dergiyle bu şekilde amel edin. İnşallahurrahman. Allah Teala faziletlerinden mahrum eylemesin. Özellikle bu sondaki efendim dualar ve zikirler, bunların havası, bunları yazıyoruz, yazıyoruz. Bakmıyorlar, okumuyorlar. Ondan sonra bize çareler soruyorlar. Bunlardan mutlaka istifade edin. İnşallah. Bakın. Şunu dinleyin. altmış dördüncü sayfada İdris Aleyhisselam'a öğretilen dokuzuncu ismi şerif. Ya Samedü min gayri şebih felâ şey'e kemisli ya Samed. Neymiş bu? Bak. Her kim zina, livata, eşcinsellik, içki gibi kötü işlere müptela olmuş, tevbe etmek istiyor. Şimdi bize devamlı telefondan geliyor. Biz eşcinseliz, tövbe etmek istiyoruz hoca efendi, edemiyoruz. Böyle bir hastalık, doğuştan böyle bir kendimizde haller buluyoruz. Ne yapacağız? Bak ne diyor. Bazı adam livataya düşkün, kurtulamıyor ya. Eşcinsellikten kurtulamıyor adam. Ne yapacağız şimdi? E zinaya düşkün çok adam var. Bir türlü zinadan tövbe ediyor, dikişi tutturamıyor. Ne yapacağız? Tevbe etmek isteyen varsa, Perşembe gününden başlayarak üç gün oruç tutsun. Tam haram aydayız. Perşembe, cuma, cumartesi. Bak tam dokuz yüz senelik deminki oruca denk geliyor. Bu günler içerisinde haram şüpheli yiyecekler yemesin. Haram şüpheli yiyecek yemesin. İşte bu çok az yesin demektir. Ondan sonra efendim kendi parasında haram ve şüpheli olma ihtimali varsa kazancında borç alsın. Borç alsın. Aldığı borçtan yesin o üç gün. O borç parasıyla ekmek zeytin alsın. Çünkü borç aldığı zaman aldığı adamın e, efendim parasının haram olup olmadığını bilmiyor. Kendinde şüphe varsa diyorum ama. Yağlı yiyeceklerden sakınsın. Yağlı derken hayvani gıda. Et yemeyecek. Bütün hayvani gıdalar, böyle süt, tereyağı, kaymak, bütün bu mamullerden sakın. Üç gün ya. Şimdi her gün bu ismi şerifi, bak ama tarife bak, reçeteye bak. Perşembe günü imsaktan sonra. Perşembe günü, yani mesela dünkü gündü. Bu geçen geceydi. Çarşambayı, Perşembe. Bu sabah neydi? Perşembe sabahıydı. İmsak ne zaman? Yazıyor işte. Oruç tutan ağzını bağladığı zaman. İmsaktan sonra ki ilk saat, yani bir saat. Sabah namazına kadar imsaktan sonra zaten bir saat sonra camiler namaza başlıyor. Bir saat Bunu zikredecek. Cuma günü, ikinci gün, imsaktan sonraki beşinci saat sayacak. Beşinci saat nasıl sayılır? İmsaktan, imsak kaçta şimdi? Beş. Beş kırk bir. Efendim şimdi beş kırk birden sonra sayacaksın. On olur mu be? Altı, yedi, sekiz, dokuz, on kırk bir. Saat onu kırk geçede ne oluyor? Beşinci saatte oluyor. O beşinci saatte. Ondan sonra cumartesi günü imsaktan sonra ikinci saatte. O sabah namazını kılıp yapmak lazım. İkinci saatte zaten güneş doğmadan evveldir. İkinci saat anlıyorsun mesela. Diyelim beş kırk bir, altı kırk bir, yedi kırk birde başlıyorsun. Bu saatleri kollayacak. E ben bu saatleri kollayamam diyoruz. O zaman herhangi bir saatte bu ismi okuyacak. Kaç kere okuyacak? Bin kere. Ya samedü min gayri şebihin felâ şey'e kemisli ya samed. Ya samedü min gayri şebihin felâ şey'e kemisli ya samed. Bin kere bunu okursa diyor, Allah onu hidayet edip bütün kötü alışkanlıklarından kurtulur. Onun için haramlardan sakınan takva sahibi biri olur. Günahlardan nefret eder. Allah ona te- nasuh tevbesi nasip eder. Şerata muhalif bütün fiillerden onu muhafaza eder. Hadi bakalım. He? Normalde de yapmak lazım. Biz de hoş zina mina livata yap.